Merhabalar. Bugün sizlerle Turkcell Fatura Aktarım programını tanıtacağım. Turkcell Fatura Aktarım programını yine vakit buldukça yazdığım bir program. Sadece tabii Turkcell değil, Avea, Vodafone faturalarını da ayrıca Türk Telekom, Ticket, Sodexo gibi firmalardan gelen faturaların da aktarımını yapabiliyorum. Tabii burada özellikle Turkcell örneğini verecek olursak bir cep telefonu n tane masraf merkezine gidebilir. Yani bir cep telefonu 4 tane departmanın işinde kullanılıyordur. O departmanlara belli oranlarda masraf yazılabilir. Masraf merkezi hakikaten önemli. Burada ekranda görmüş olduğunuz bir aktarım formatı örneği. Tabi bu formatı aslında ben Turkcell'den istedim ve Turkcell bana bu şekilde bir format verdi. Turkcell'i arayıp söylemek gerekiyor. Böyle bir formata ihtiyacımız var. Daha önceden başka bir müşteride kullanılmış. Bu format ihtiyacımız söz konusu dediğiniz zaman Turkcell size bu konuda yardımcı oluyor. Birebir aynı formatı veriyorlar. İsterseniz direkt bir örnek göstereyim. Programı açalım. Logo Turkcell. Firma numarasını girelim. Evet. Turkcell Fatura Aktarım programı açıldı. Yukarı telefon fatura aktarım demişim. Aslında telefon amaçlı yapmıştım ama baktım ki başka şeyleri de aktarabiliyorum. Sodexo ya da işte ticket faturaları da geçerli. Şimdi bakın şurada Turkcell kısmı var. Bu aslında Excel'den okuma. Bunu örnekle göstereceğim. Aktar var. Bir bir aktarır. Toplu aktar var. Tarihe göre gruplayıp aktarır.
Tanımlama var. Cep telefonlarının tanımlanması. Burada aslında örnek şöyle. Bir cep telefonu n tane masraf merkezine gidebilir. Yani bu cep telefonu şu masraf merkezi, pardon, şu hizmet kodu, şu ÖİB kodu, şu yine özel iletişim ama masraf merkezi de işte atıyorum şu deyip kaydedebilirsiniz. Veya diğer malzeme, işte diğer hizmet kodu da ÖİB'si budur diyebilirsiniz. 60'a 40'da ayrım yapabilirsiniz. Burada işte yeni bir satır ekleyerek gidiyorsunuz. Burayı kapatıyorum. Bakın Excel diyorum. Şuradan Turkcell fatura aktarım diyorum. Bakın geldi. Şu alt satırların aslında olmaması gerekiyor. O yüzden onları bir sileceğim. Çok pardon. Evet. Evet, tekrar Turkcell'den oku diyorum. Bakın geldi. Bakın aktar diyorum. Bu fatura numarası var diyor aslında. Gidelim bakalım. Aslında önce demek ki aktarmışım. Siliyorum şunları. Bakın aslında aktardı. Ben siz görmeniz açısından bir daha aktaracağım. Geliyorum. Aktar diyorum. Bakın aktarım yapıldı dedi. F5 dedim. Bakın faturayı tarih, tarih numarası, cep telefonu bazında şuraya belge numarası, cep telefonu numarasını yazıyorum. Aktardı. Sağ klik muhasebe kodları diyorum. Bakın sağ klikte hesap dağıtım detayları var. Bakın pazarlama ve satış olarak ikiye ayırmış durumda.
İşte Enter masraf merkezi olayı burada. Gerçekten önemli bir konu. Bunu yani tek tek girmeye kalksanız çok ciddi bir vakit alıyor. Şimdi bunu tek tek aktardık. Bazen şöyle durumlar olabiliyor. Turkcell bu faturayı tek gönderebiliyor. O zaman da toplu aktarım diyoruz ama bir dakika, şöyle yapacağım. Bir daha açacağım programı. Bak, bir hata oluştu. Tamam. Ya programı kaç müşterimde kullandırdım. Çok da aktif kullanıyorlar. Gerçekten başarılı. Evet, aktarım yapıldı dendi. Gelelim bakalım F5 diyelim. Bakın faturanın tamamını gitti aktardı. Faturanın tamamı şu an aktarılmış durumda. Sağ klik muhasebe kodları dediğimizde de bakın. Evet, %100 şeklinde. 60'a 40 şeklinde. Evet. Bu sadece Turkcell ile ilgili örnekti. Vodafone, Avea Telekom şeklinde aktarımlarımız mevcut. Cep telefonu tanımlama gayet pratik. Silme, yeni, ekler aktar, kontrol, kapat mevcut. Evet. Size hayırlı akşamlar diliyorum. Daha doğrusu iyi geceler, saat kaç olmuş. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bana ulaşmak isteyenler şuradan ulaşabilir. Ve bu e-mail adresine. Tekrar teşekkürler, iyi geceler.